Bir numaranın listesi zirvedekiler başlıyor. Bakalım geçtiğimiz haftalarda hangi isimler bir numaraya yükselmiş? Kral Pop Radyo Top yirmi listesinde ilk olarak yirmi üç otuz Eylül listemize göz atıyoruz. Zirvedeki isim Demet Akalın. Şarkısının ismi Sepet. otuz Eylül yedi Ekim Top yirmi listesinde ise bir numarada Soner Sarıkabadayı yer alıyor. Şarkısının ismi Kutsal Toprak. yedi on dört Ekim Top yirmi listesinde ise zirvede karşınızda Başıma Gelenler adlı ortak çalışmalarıyla Nilüfer ve Gece yer alıyor. on dört yirmi bir Ekim Top yirmi listesinde ise Hande Yener Ya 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 şarkısıyla zirvede yer alıyor. Son olarak yirmi bir yirmi sekiz Ekim Top yirmi listesine göz atıyoruz. yirmi bir yirmi sekiz Ekim Top yirmi listesinde bir numarada Kenan Doğulu ve Ozan Doğulu'nun şarkısıyla Kız Sana Hayran'ı görüyoruz. İşte son haftalarda elde edilen sonuçlara göre karşınızda zirvedekiler. Kenan Doğulu ve Ozan Doğulu, Kız Sana Hayran. Hande Yener, Ya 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 Ya. Nilüfer ve Gece, Başıma Gelenler. Soner Sarıkabadayı, Kutsal Toprak. Demet Akalın, Sepet.